Yaklaşan iki bin yirmi dört yerel seçimler öncesi gözler muhalefete çevrilmiş durumda. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında planlanan yerel seçim öncesi muhalefet seçimleri kazanabilmek ve AK Parti'ye meydan okumak için yeni stratejiler geliştiriyor. Ancak İyi Parti içerisinde yaşanan istifalar ve tartışmalar ise dikkat çekiyor. iki bin yirmi dört yerel seçimlerin yaklaştığı şu günlerde İyi Parti koltuklarından bir bir istifa sesleri yükseliyor. Açıklamalar da aslında çok benzer. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in tek başına seçime gitme isteği ve ittifak konusundaki tutumu parti içinde bölünmelere neden olmuş durumda. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Uşaklı Durmuş Yılmaz'ın istifaları desteklemesi ve ittifak olması çağrısı parti içindeki ayrılıkları gözler önüne seriyor. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Uşaklı Durmuş Yılmaz ise istifaları desteklediğini açık açık söylüyor. Geçtiğimiz hafta İyi Parti Ankara İl Başkanı Faruk Köylüoğlu istifasını sosyal medya üzerinden duyurmasının ardından Yılmaz, Sayın Başkan gerekeni yapmıştır diyerek şimdi ise Antalya Milletvekili Hasan Subaşı istifa metni kamuoyuna paylaşmış ve Yılmaz Subaşı'na da destek çağrısı yaparak kararınız hayırlı olsun diyerek cevap verdi. Uşak'ta ise iki bin on dokuz yerel seçimleri ve iki bin yirmi üç genel seçimlerini ele alacak olursak muhalefetin genel olarak başarısızlığı ortaya çıkıyor. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde AK Parti'nin adayı olarak Mehmet Çakın belirlenmiş, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı ise Asım Kalelioğlu olmuştu. Ancak dikkatleri çeken nokta muhalefetin asıl kazanabilecek adayı olarak gösterilen İyi Parti'nin Muhammed Gür'ü görmesiydi. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Uşak'ta AK Parti ve İyi Parti arasında kıyasıya geçen rekabette çok az bir oy farkıyla AK Partili Mehmet Çakın belediye başkanı olarak seçilmiş ve İyi Parti bunun sebebinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday çıkarması olarak göstermişti. Geçtiğimiz on dört Mayıs Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinde her iki taraf da farklı stratejiler geliştirip partiler arasında bir ittifakla seçime katıldı. Bir tarafta Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Cumhur İttifakı, diğer tarafta İyi Parti'nin de arasında olduğu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçime girdiği Millet İttifakı oldu. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener daha bu seçimlerde aslında ittifak istemediğini Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmesinin ardından masadan ayrılarak hissettirmiş olsa da tekrar masaya oturarak seçime beraber gittiler.
Geldiğimiz son noktada dün itibariyle altılı masa artık millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir.
Uşak'ta bakacak olursak İyi Partili Muhammed Gür daha önce belediye başkanlığında olduğu gibi bu defa milletvekili adayı olarak listenin başında yer almıştı. Fakat yine aynı son yaşandı ve İyi Parti'nin liste başı adayı Gür seçimi AK Parti'ye tekrar kaybetti. Mehmet Çakın'a başkanlık, Fahrettin Tuğrul'a vekillik muhalefet tarafından altın tepside sunuldu. Oylara bakacak olursak iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Mehmet Çakın elli bin dokuz yüz otuz dört oy alırken Muhammed Gür kırk dokuz bin yüz yetmiş iki oy aldı. on dört Mayıs genel seçimlerinde ise AK Parti yine toplamda seksen sekiz bin beş yüz otuz beş oy alırken iki milletvekilini meclise sokmuş, yetmiş iki bin dört yüz dokuz oy alarak Ali Karaoba'yı meclise götürmüş, İyi Partili Gür ise kırk dört bin iki yüz otuz dört oy alarak yine az bir farkla meclise girememişti. Seçimlerden önce Uşak'ta beraber kol kola gezen Millet İttifakı seçimlerden bir gün sonra yani on beş Mayıs'ta seçimleri kaybetmenin etkisiyle de çatlak seslerin oluşmasına ortam hazırladı. Cumhuriyet Halk Partili Özkan Yalım ve Cumhuriyet Halk Partisi Uşak ikinci sıra milletvekili adayı İsmet Akın seçimlerden bir gün önce vatandaşlara toplu mesaj atarak bir oy C H P'ye, bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na diyerek aslında bir nevi İyi Partili Muhammed Gür'ü görmezden geldi. Uşak'ta seçim süreci muhalefetin birlikteliği ve etkili çalışmalarıyla şekillenecek gibi görünüyor. Ancak içsel çatışmaların ve parti içi dinamiklerin bu süreci nasıl etkileyeceği, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Uşak Belediye Başkanlığı koltuğunu yine muhalefetin belirleyeceğini buradan söyleyebiliriz.